Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyorum. dokuzuncu bölüm çekimlerinden muhteşem set görüntüleri geldi. Herkes dün akşamki bölümü de büyük bir keyifle izledi ve tabi reytinglerde de biraz yükseliş yaşandı. İnanıyoruz ki reytinglerin yükselmesiyle dizimiz gelecek sezonda devam edecek. Duy Beni dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Özellikle gençliğe hitap eden dizi oldukça güzel yorumlar alıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve diziyle ilgili bu tarz videolar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.